Herkese merhaba arkadaşlar. Bim marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. 4 farklı renk seçeneği olan kek taşıma ve saklama kabı 19.90. 600 ml hacimli altılı saklama kabının toplam fiyatı 29.90. Alışveriş çantalarının her birinin fiyatı 4.90. Süzgeçli badya fiyatı 12.90. 6x100 santim ölçülerinde kanvas duvar saati 89.90. Beşli banyo takımının fiyatı 99 lira. 70x120 santim ölçülerinde banyo perdesi 39.90. 3 tekerlekli pazar arabası 5 farklı renk seçeneği var. Her biri 94.90. Ekmek meyve kabı 7,5 lira. 3 katlı bambu meyve ve sebzelik 77,5 lira. Metal meyve sepetinin fiyatı 78 TL. Akrilik fanus 34.90. Çelik sütlüğün fiyatı 34.90. 4 farklı renk seçeneği olan 4.2 litrelik süzgeçli yuvarlak set tanesi 32.90. 600 mililitrelik altılı saklama kabı 44.90. Taşınabilir aynalı makyaj çantası 199 lira. 28 santim ölçüsünde döküm sahan 174.90. İkili borosilikat cam kahve seti 43.50. Bebek mama seti toplam 3 parça fiyatı 32,5 lira. Emaya üçlü saklama kabı 14, 16, 18 santim ölçülerinde fiyatı 95 TL. 6 kişilik çay seti 129 lira. Xiaomi markasından Airfry 3,5 litrelik fiyatı 3099 lira. İkili tuzluk biberliğin fiyatı 13,5 lira. Tek kişilik TV battaniyesi 54.90. Kapaklı dikdörtgen borcamın fiyatı 54.90. Altıgen cam sürahi 1400 cc'lik fiyatı 76.90. Rattan ekmek sepetinin tanesi 24.90. Bulaşık malzemesi standı 32 lira 25 kuruş. Kesme tahtalı ekmek kutusunun fiyatı 44.90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz pamuklu mutfak önlüğü. 3 farklı çeşidi var. Tanesi 24.90. Çelik sahan seti 16, 18, 20 santim ölçülerinde toplam 6 parça 449.90 fiyatı.
5 yıl garantili evye bataryasının fiyatı 150 lira. Desenli çay seti toplam 12 parça, fiyatı 72.90. 1.8 litrelik otomatik düdüklü tencere 399 lira. Altın renkli metal saksı 49 TL. Delfin Naturel çiçekliğin fiyatı 89.90. Kupa kahve takımı toplam 12 parça, fiyatı 179.90. 16 santim ölçüsünde emaye kase 3 farklı renk seçeneği var. Tanesi 45 lira. Tek fiyat silikon ürünler 5 farklı ürün var. Tanesi 49 lira. Dörtlü amorf meşrubat bardağı 340 cc'lik, fiyatı 89 lira. Kapaklı karaf 1200 cc'lik, fiyatı 47,5 lira. Ekmek kızartma makinesinin fiyatı 539 lira. 32 santim ölçüsünde yuvarlak emaye tepsi 55 lira. Altılı poşet klipsi 10 TL. Cam renkli şekerliğin fiyatı 44,5 lira. Kiwi araç tipi el süpürgesi 160 lira. Dijital mutfak terazisi maksimum 5 kilogram kapasiteli, 1 gram da hassasiyeti var, 99.90 fiyatı. Tezgah üstü kaşıklık 9.90. 4 katlı sebzeliğin fiyatı 117,5 lira. Kütahya porselenden Oslo serisi 7 parça pasta seti 174.95. Üçlü saklama kavanoz takımının fiyatı 79.95. Yaldızlı oval büyük tepsi 49.95. Nostaljik radyonun fiyatı 199.95. Rodos TV ünitesi 449 lira. Temizlik mop seti tanesi 89.90. Üçlü cam banyo aksesuar seti 29.90. 12'li silikon kek kalıbının fiyatı 24.95. Kapaklı bakır tava 28 santim ölçüsünde, fiyatı 249 lira. Şarjlı el blenderı 380 mililitrelik, fiyatı 199 lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz portatif tencere süzgeci, tanesi 44.95. Cam sıvı sabunluğun fiyatı 12.90. 7 parça taş tencere seti, 20 ile 24 santim ölçüsünde derin tencere, 26 santim ölçüsünde basık tencere ve kızartma tavası var. Toplam fiyatı 699 lira.
Paşabahçe'den oval servis tabağı 29 santim ölçüsünde, fiyatı 27,95. İkili oval servis tabağının toplam fiyatı 77,95. 10 santim ölçüsünde porselen fırın kabı 9,5 lira. 1 litrelik benekli cam termos 169 lira. İkili kavanoz hunisi 9,90. Multimedya speaker'ın fiyatı 74,90. Novella kadın bornozu 144,95. Novella erkek bornozunun fiyatı 144,95. Bebek nevresim takımı 154,90. İlaç kutusunun fiyatı 18,90. 6 kişilik bambu fincan seti, fincanlar 90 cc'lik, fiyatı 89,90. Plastik saplı sepetin fiyatı 19,90. Katlanır delikli kasa 49,90. 500 cc'lik lisanslı cam mataranın fiyatı 17,90. Seramik fırın kabı 38,5 lira. Plastik kokteyl çatalı toplam 50 adet, fiyatı 12,90. 500 cc'lik ikili cam yağlık sirkeliğin fiyatı 19,90. 3 bölmeli yuvarlak saklama kabı 9,95. Saç fırçalarının tanesi 12,95. 22 santim ölçüsünde çelik saplı süzgeç 80 lira. 31 parça olan piramit oyununun fiyatı 28,95. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 25 santim ölçüsünde oyuncak bebek çeşitleri, tanesi 29,95. Bim marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.